Merhaba, 2025 Yay ve Yükselen Yay Burcu yorumlarıma hoş geldiniz. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Bu nedenle yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de izleyebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız bir kanalımı desteklemek için bir beğeni, yorum veya paylaşım yaparsanız sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsizdir dedikten sonra yoruma geçiyorum. Jüpiter 26 Mayıs 2024'ten itibaren İkizler Burcu'na geçiş yaptı ve bu değişken hava burcunda bir yıldan biraz fazla 10 Haziran 2025'e kadar kalacak. Bu tarihte Yengeç Burcu'na geçiş yapan Jüpiter 12 Kasım'da retro hareketine başlayacak ve yılı retro olarak tamamlayacak. Jüpiter'in İkizler Burcu'na girmesi sizi güçlü bir şekilde etkiliyor. Çünkü Jüpiter yeni yöneticiniz ve bu dönemde güneşinize ya da yükselen burcunuza karşıt konumda ve ortaklık sektörünüz olan 7. evinizde bulunuyor olacak. Evlilik, ciddi ortaklıklar, iş ortaklıkları, müzakereler veya sözleşmeli anlaşmalar yoluyla avantajlardan yararlanabilirsiniz. Bu yıl önemli bir ortaklık kurma veya sağlamlaştırma olasılığınızın daha yüksek olduğu bir yıl ya da mevcut bir ilişkiyi geliştiriyor olabilirsiniz. Her zamankinden daha başarılı bir şekilde pazarlık yapabilirsiniz ve eğer varsa yasal konularda veya diğer resmi müzakerelerde kazanma olasılığınız çok daha yüksektir. Ortaklıklar yoluyla maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Hali hazırda ortaklığı olan çoğunuz için başkalarına ve genel olarak da ortaklığa karşı daha rahat ve hoşgörülü bir tutum nedeniyle yakın ilişkilerde daha fazla keyif bulmanız muhtemeldir. Yasal konular veya geçmişten gelen zorlu ilişki sorunları şimdi daha kolay çözülebilir ve hatta bu döngü sırasında daha sıradan anlaşmazlıkların çözülmesi muhtemeldir. Ancak sosyal ilişkilerinizde özgürlüğe duyduğunuz ihtiyaç güçlüdür ve bu karşılanmazsa kendinizi kafese kapatılmış ve huzursuz hissedebilirsiniz. Kendinizi danışman veya müşavir rolünü üstlenirken bulabilir veya aynı rolün yardımından faydalanabilirsiniz. İyi bir tanıtımla karşılaşabilirsiniz. İşiniz Halkı ilgilendiriyorsa bu zamanda popülerliğinizin artmasını bekleyebilirsiniz veya iyi eleştiriler, geri bildirimler veya ağızdan ağza yayılan fırsatlar elde edebilirsiniz. İlişkiler ve ortaklıklar bu yıl geniş ve sıcak enerjilerden faydalanıyor ya da başarılı yeni ilişkiler kuruluyor. Bu olumlu koşullar bir anda ortaya çıkmayacaktır. Hayatın bu alandaki fırsatlar için gözlerinizi açık tutmanız gerekecek. Ayrıca Jüpiter genellikle olumlu ve mutlu bir enerji olarak kabul edilse de yakın ilişkiler bu döngü sırasında sona erebilir. Ancak sona ererse genellikle daha mutlu, daha sağlıklı, daha hoşgörülü bir ilişkiye geçmek için olacaktır. Bununla birlikte partner yaylar için sorunlarla karşılaşabilecek bir ilişkiyi daha pembe görünen başka bir ilişki için terk etmenin gerçekten bir gelişme olmayabileceğini özellikle farkında olun. Başka bir deyişle her şeyin gerçekte olduğundan veya olacağından daha parlak görünebileceğini göz önünde bulundurun. Başkalarına karşı sıcak, açık ve dürüst bir yaklaşım size olumlu yeni ilişkiler kazandırır veya var olan ilişkileri geliştirir. Jüpiter burcunuzu yönettiği için ilişkiler bu yıl büyük bir odak noktası olacak. Sık sık başkalarını kendinizin önüne koyabilir ve önemli bir diğeriyle güçlü bir şekilde özdeşleşebilirsiniz. 10 Haziran'dan itibaren Jüpiter 8. evinizde seyahat ediyor olacak. 8. evin yönettiği alanlardan herhangi birinde ortak finans, paylaşılan kaynaklar, krediler, vergiler, cinsellik, yakınlık, şifa, kişisel dönüşüm, araştırma, soruşturma ve psikolojik konularda faydalar görebilirsiniz. Bu dönem psikoloji anlayışın, yakınlığın ve kaynaklarınızın iyi yönetirseniz belki de servet birikimini artırdığınız bir dönem olabilir. Finansal planlama ve strateji üzerinde çalışmak için mükemmel bir zaman. Bir krizle uğraşan arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize yardım etme konusunda daha yeteneklisiniz. Size güvenebilirler. Anlamı derin veya önemli olan herhangi bir şeyi anlama ve kabul etme yeteneğiniz şimdi gelişti ve iyileşmeye giden yolun korkularınızla yüzleşmek olduğunu içgüdüsel olarak anlıyorsunuz. Her türlü derinlemesine çalışma veya araştırmanın iyi gitmesi muhtemeldir. Bazı durumlarda bu geçiş sırasında önemli bir vergi iadesi, miras veya benzeri bir fayda gelebilir.
Finansal kazançlar bir ortaklık yoluyla gelebilir veya bir eşin gelirinde artış olabilir. Bir partnere odaklanmanız daha sıcak ve samimi hale gelebilir. Bu hayatınızdaki dağınıklığı gidermenin duygusal esenliğiniz için faydalı olacağı hissiyle kendinizi gerçek veya psişik çöplerden arındırma zamanı olacaktır. Fayda ortaklaşa sahip olunan kaynaklar, krediler veya vergiler yoluyla gelebilecek. Bu olumlu koşulların bir anda gelmesi elbette ki mümkün değil. Hayatın bu alanlarındaki fırsatlar için gözlerinizi açık tutmanız gereken bir dönem. Jüpiter ikinci evinizi yönettiği için bu Jüpiter transit sırasında özel biriyle veya bir partnerle olan ilişkiniz sayesinde güvenlik veya zenginlik hissiniz artabilir. Gelir kaynakları ayrıca danışmanlık işi veya başkalarının mali durumları ve kaynakların idaresi yoluyla da gelebilir. Sevgili yaylar, bu yıla Satürn 12. evinizde başlıyorsunuz. Satürn 7 Mart 2023'te sizin 12. evinizde girmişti. Buradaki seyrine 24 Mayıs 2025'e kadar devam edecek. 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçiş yapacak. Sonra retro hareketi esnasında 1 Eylül 2025'te Balık burcuna geri dönecek ve 13 Şubat 2026'ya kadar Balık burcunda kalacak. Satürn Balık burcu seyahati sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Satürn burada olduğu dönemde sizi aile bireyleri, ebeveynler, gayrimenkuller konusunda zorlayarak bu alanlarda bakış açınızı değiştirmek isteyecek. 4. ev evimizi, aile geçmişimizi, kökleri ve duygusal temelleri ifade eder. Satürn'ün bu yerleşimi bu alanlarda zorlayıcı ve kişiyi yeniden yapılandırmaya götüren şartlar getirir. Bu konumda güvenlik duygusunu dışarıdan bulabilmeniz kolay değildir. Bunun yerine güvenlik duygusunu kendi içinizde keşfedin. İhtiyaçlarınızı buradan sağlamak zorunda kalabilirsiniz. Bunu yapabilirseniz Satürn bu evde büyük bir ödül haline gelecektir. Bu konum sizi köklerinizi sağlamlaştırmak için zorlar. İçinizde hissettiğiniz güven eksikliği nedeniyle de sağlam bir şeyleri etrafınızda tutmak istersiniz. Dolayısıyla ağır ailevi sorumlulukları, arsa ve emlak elde etme gibi konulara eğilim gösterebilirsiniz. Bu konum ev içi problemlerle uğraşmayı da sizin için zorunlu hale getirebilir. Aile bağlarınız güçlü olabilir ancak bu sizi mutlu etmiyor olabilir. Bu dönemde ebeveynleriniz üzerinde bir yük olabilir, üzerinizde bir yük olabilir. Ebeveynleriniz ile eşiniz arasındaki dengeyi kurmak zorunda kalabilirsiniz.
Satürn Koç burcu seyahati sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Çocuklar, maceralı aşklar, spekülasyonlar, yeni hobiler bundan sonraki sınavlarınızı oluşturacak. Bu dönemde sevilmeme veya yalnızlık hissi bilinçsiz olarak eşiniz, çocuğunuz, sevgiliniz veya başkalarını sizi sevdiklerini ispatlamaları için zorlamanıza sebep olabilir. Bu durumda aslında daha yakın olmak istediğiniz bir insan, bu insanları uzaklaştırır ve sonuçta yalnız kalabilirsiniz. Satürn Koç transitinde çalışmayı bir eğlence haline getirmelisiniz. Unutmayın, bundan sonraki sınavlarınız aşk ilişkileri, kumar, spekülasyon, yaratıcı faaliyetler, parasal spekülasyonlar, talih oyunları, çocuklar ve toplum yaşamı konusunda olacaktır. Bu alanlarda önünüze çıkabilecek sınavlara ve fırsatlara hazırlıklı olmanızda fayda var. 2025 yılı Yay burcu için ilişkiler arasında önemli olacak. Geçmişten biri hayatınıza geri dönmeye çalışacak ve güveninizi hak edip etmediği kararıyla yüzleşmeniz gerekecek. Yay burcu büyük bir iyimserlikle donatılmıştır ve bu da saflığa yol açabilir. Otomatik olarak başkalarının da sizin kadar acımasız olduğunu varsayarsınız. Ancak bu durumda dikkatli olun. Ocak ayı bir değişim ayı olacak. Bir önceki yıldan geri dönmeniz ve sorunun gerçek özünü keşfetmeniz gereken bazı çözülmemiş sorunları da beraberinizde getireceksiniz. Ancak o zaman kafanız netleşecek ve yeni olaylara tam olarak konsantre olabileceksiniz. İş alanında gergin bir durum söz konusu olacak. Düşünceleriniz kariyer konularına yönelecek. Düşünceli olacaksınız ve bazı görüşler yeniden gözden geçirilebilir. Özellikle sizi her zaman deli eden şeyleri çözmeyi bırakırsanız genel bir bakış elde edebilirsiniz. Bilinmeyen korkusunun üstesinden gelmek, yolunuza devam etmek çok önemli olacak bu dönemde. 2025 baharı Yay burcu tarafından çok yoğun bir şekilde yaşanacak. Büyük bir psikik gücü kanıtlamanız gerekecek. İlişkilerde kader sizin için zor bir sınav hazırladı. Bir zamanlar kalbinizde yeri olan biri yakınlarınızda belirecek ancak yollarınız ayrıldı. Karmaşık duygulara kapılacaksınız ve kendinizi kafası karışık ve güvensiz hissedebilirsiniz.
Geçmişinizden gelen söz konusu kişi iyiliğinizi yeniden kazanmak için mümkün olan her yolu deneyecektir. İlginizi kazanmak için pardon. Dikkatli ve ihtiyatlı olun. Yay burcu kendi olayların içine atma eğiliminde olacak. Ancak bu durum onun için işe yaramayabilir. Sağlık söz konusu olduğunda spor aktivitelerinde dikkatli olun. Aceleci olma eğilimindesiniz ve her şeyi kafanıza göre yapmayı seviyorsunuz. Ancak dikkatsizliğiniz talihsiz sonuçlar doğurabilir. Aşırı sporlardan kaçının ve daha güvenli bir alternatif seçin. Kış aylarını aktif geçireceksiniz. Belki dağlara gider, kayak yaparsınız ya da tam tersine sıcak ülkelere gider ve günlük hayatınızı klişelerinden kaçarsınız. Her durumda 2025'in tüm zorlukların üstesinden geldikten sonra gerçekten hak ettiğiniz tatmin edici bir dönem yaşayacaksınız. 2025 yılının hepinize güzellikler getirmesini diliyorum ve size kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.